Sayı değil. Geldik buraya, bazı asal sayılar. Mutlaka birden şu 59'a kadar ki bütün asal sayıları iyice öğreniyorsunuz. Şimdi bakıyorum asal sayı 2. Bak yazmışım buraya. 2, 1 ile 2'dir. 3, 1 ile 3, 5, 1 ile 5, 7, 1, 7, 11, 1, 11, 3, 1, 13, 17, 1, 17, 19, 1, 19, 23, 1, 23, 89. Bu 89 asal sayı unutmayın. 97 asal sayı asla unutma. 53 asal sayı. 2 haricinde çift asal sayı yoktur. Arkadaşlar zaten bütün çift sayılar 2'ye bölünüyor ya. Bu yüzden en kötü 3 tane bölen olacak. Ya ben istiyorum ki hani bir tane kendisi olsun. Ondan sonra bir tane 1 olsun. Bütün çift sayılar zaten 2'ye bölünüyor. Hocam 2 şey, çünkü 2 sadece 1, 2 sadece 1 ile kendisine bölünüyor. O yüzden diyoruz ki tek çift olan asal sayımız 2'dir. 2 haricindeki bak diğer sayıların asal olup olmadığını anlamak için şuna bakarsın. 2 haricindeki çift asal sayılar asla asal değildir. Diyor ki mesela baktım 4 neye bölünüyor? 1'e bölünüyor, kendiye bölünüyor, 2'ye bölünüyor. Bak 6 1'e bölünüyor, kendine bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor. Bak hepsinde 2 2 var. O yüzden bu asal değil. Asal olup olmadığını anlamak için 3'e de 3 ile de bölünebilir. Bak burası çok önemli. Bazen kafamız karışabiliyor. Bir sayının asal olup olmadığını anlamak için 3 ile bölünüyor. Şeye de bakın. Çift baktın çift değil. Sonra de ki acaba bu sayı 3 ile bölünüyor mu? Rakamlarını topla mesela. 95 diyelim. 3'e bölünüyor mu diye bakacağım. 9 5 daha 9 artı 5 14. 3 ile bölünmez bu. Tamam mı? Ha, zaten 5 ile bölünebiliyor. Bunlara bir bakın. Asal olup olmadığını anlamak için 3 ile bölünebilen kuralına uyuyor mu diye bak. 3 ile bölünebilme kuralı rakamların toplamı 3'ün katı mı? Baktım 8 artı 7 15. 3 ile bölünüyor. Asal değildir. Burası karıştırılabilecek bir sayı. 87 asal değil. Bunu unutma. Niye? 8 ile 7'nin toplamı 15'tir. Ha baktım mesela 95 ne? Birler basamağı 0 veya 5 olan sayılar 5 ile bölünebiliyor. Bu da asal değildir. 95 de asal değildir. Ama genellikle zaten siz 2, 3 ve 5'e baktığınız zaman öğrenirsiniz asal olup olmadığını. En kötü şunu yapacaksınız. Birden 50'ye ya da 60'a kadar asal olan sayıları ezberleyin. Dikkat bak. 87 asal değildir. Niye? 87 1 ile 87'nin çarpımı 87 iken 3 ile 29'un çarpımı da 87. Şurası çok karıştırılan bir sayıdır. 91. 91. Tamam baktın 9'a 1 topladın 10. Diyorum ki 3'e bölünmüyor. Birler basamağı 0 veya 5 değil. 5'e de bölünmüyor. Ama çok çok dikkat edin. 91 7'ye bölünüyor. Yani 7'ye bölünüyor, 13'e bölünüyor, 1'e bölünüyor, 91'e bölünüyor.
Şimdi buradan asal sayıları öğrendik. Asal çarpana geldik. Bir pozitif tam sayıyı asal çarpanların çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpan denir. Baktım bana dedi ki işte 40'ın dedi bak 40'ın çarpanlarını sorsaydı şöyle derdin. 1'e 40, 2'ye 20, işte 4'e 10, 5'e 8 bu çarpanlarıydı. Ama asal diyorsa adam asmaca gibi düşünün, bir tane böyle çubuk çekiyorsunuz. Ne yaptım bak. Şuraya yazacağınız sayıların hepsi mutlaka asal olması lazım. Bak burası çok önemli. Buraya yazacağınız sayıların hepsi mutlaka asal olacak. 40'ı 2'ye bakalım. Çift sayı zaten. Benim en küçük asal sayım neydi? 2 idi. 40'ı 2'ye böldüm 20. 20'yi 2'ye böldüm 10. 10'u 2'ye böldüm 5 şimdi. 5 3'e bölünmez. 5 zaten asal sayı ya. Direkt kendine bölünür. 5'i 5'e böldüm 1. Arkadaşlar şuradaki sayıların çarpımı en baştaki sayıyı verir. Bak burayı asla unutmayın. Şuradaki sayıların çarpımı burayı verir. Hangi? Şu hizaya kadar olan sayılar burayı veriyor ya. Bak şu hizaya olan kadar olan şuradaki sayılar da bunu verir. Nasıl? 5 kere 2 10, 10 kere 2 20. Ya da şu hizaya kadar olan sayıların çarpımı burayı verir. 5 kere 2 10. Ya da bak şu hizada ne var? Sadece 5. 5 kere 5, ay şu direkt 5. Şunların çarpımı bunu verdi. Şunu üslü sayı olarak da yazarım. Mesela neydi üslü sayı olarak yazabilme şeyim benim? Kaç şimdi yerde olan sayılarım kaç? 2 ve 5 değil mi? 2 ve 5'i yere yazdım. Yerde kaç tane 2 var? 3 tane 2 var. O zaman 2'nin üzerine 3 yazdım. Çarpı. Yerde kaç tane 5 var? Bir tane. 5'in üzerine 1 yazdım. Şimdi bana sorarsa bunun kaç tane asal çarpanı var? Sakın buraya hocam işte 1, 2, 3, 4, 4 falan değil. Kaç tane var? 2 tane. Niye? 2 ve 5. 40'ın asal çarpanları. 2 tane asal çarpanı var diyeceksiniz. Şimdi mesela 36 ve 48'in pozitif tam sayı çarpanlarını ve asal çarpanlarını bulunuz. Şimdi ben ne demiştim size? Pozitif tam sayı çarpanı. 36'nın pozitif tam sayı çarpanlarını, 36'nın şu an pozitif tam sayı çarpanlarını buluyorum, tamam mı? İşte 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9. Bu pozitif tam sayı çarpanları. Şu da asal çarpanları 36. Bak şurası çok önemli. Pozitif tam sayı çarpanlarını buradan bulacaksınız. Asal çarpanları adam asmada ya da bir çubuk çekiyorsun buradan. Burada da ne ile başlıyorsun? En küçük sayıyla başlıyorsun. Bunu bölebilen en küçük sayıyla. İşte 36'yı bölebilen en küçük sayı 2 ya. O zaman burada da küçükten büyüğe doğru gitmesi lazım. İşte ilk önce 2'ye böleyim. Sonra 5'e de bölünüyor hocam. 5'e hayır. İlk önce 2'ye bölünüyorsa 2'den başlayacaksınız. En küçük sayıdan gideceksiniz. 36 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ne demiştim? Şuradaki bütün sayıların çarpımı şurayı veriyor. Ne? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 3 36. Bak şu hizaya kadar olan sayılar. Şu hizaya kadar olan sayıların çarpımı burayı veriyor. 3 kere 3 9, 9 kere 2 18.
Mesela bu hizaya olan kadar sayılar 3 kere 3 9. Üslü olarak nasıl yazarım? Bak normal çarpımlar 36'yı veriyordu ya, 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. Şimdi yerde olan sayılarım kaç? 2 ve 3. 2 ve 3'ü yere yazdım. Kaç tane 2 var? 2 tane 2 var. Kaç tane 3 var? 2 tane 3 var. O zaman sonuç yine 36. 48'i de aynı şekilde yapacağız. Şimdi bana soruda şöyle de sorabilir. Harf yerine gelebilecek sayıları bulunuz. Şimdi siz bunu nasıl yaparsınız biliyor musunuz? Şimdi şu sayılar 40'ın asal çarpanlarını bularak yapamaz mıydık? Nasıl yapıyorduk? Ay 400'ün asal çarpanlarını bularak şöyle üslü olarak yazabiliyorduk. Üslü olarak nasıl yazarız? Asal çarpanları bularak. Şimdi 400'ü böldüm 2'ye. 200 <clears throat> bunu 2'ye böldüm 100. Böldüm böldüm bunlar çıktı. Bak. Kaç tane 4 var burada? 1, 2, 3, 4. 4 tane 2 var. 2'nin üzerine M yerine 4 yazdım. Kaç tane 5 var? 2 tane 5 var. B, M'nin yanına, ay K'nın yerine 2 yazdım. Burayı da siz kendiniz yapıyorsunuz. Bana atıyorsunuz. Burayı kendiniz yapıp bana atıyorsunuz. Ha bir de şuradaki şu sayıyı demiştim ya. Şuradaki sayıların çarpanlarını bulun diye. Buradaki sayıların hem çarpanlarını bir bulun, bir yere yazın. Sonra diğer sayfaya da bunların asal çarpanlarını bulup yazıp bana atıyorsunuz.